Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu World, yani World of League Football adlı 3 ay önce ilk betası yayınlanan, yapımcılığını Electronic Arts'ın yani EA Sports FC Mobile'in yapımcılarını üstlendiği menajerlik tabanlı mobil futbol oyunu. Bu oyun biliyorsunuz 3 ay önce bir beta testi yayınlanmıştı. Biz de bu konuyla ilgili nasıl indirebileceğinizle ilgili video paylaşmıştık ve o beta test kapandı, bitti ve bazı arkadaşlarımız bu oyunun ne zaman çıkacağıyla ilgili bolcana soru soruyorlar. Ben de bugün bu sorularına cevap olarak bu videoyu çektim. Videomuzun konusuna geçmeden önce her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İsterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden videomuzun devamına geçelim. Dediğim gibi World of League Football adlı menajerlik tabanlı bir mobil futbol oyunu. Dediğim gibi bu oyunun geliştiricisi EA Sports FC Mobile ile aynı geliştirici, dünyanın meşhur oyun geliştiricisi Electronic Arts değerli arkadaşlarım. Geçen 3 ay önce bu oyunla ilgili bir beta yayınladı ve o betayı indirdik, yükledik de bazı cihazlarda sorunluydu. Bazı bölümleri açmıyordu, bazı cihazlarda açıyordu ve o beta'nın bir 10 günlük süresi vardı. Beta bitti. Oyun nasıl bir oyun? Ona kısacası bir değinelim. Oyun menajerlik tabanlı bir oyun. Yani kadronuzu kuruyorsunuz. Bildiğimiz ünlü futbolcularla Haaland gibi, Ronaldo gibi, Messi gibi oyuncuları kadronuza dahil ediyorsunuz. Kart açma tabanlı bir menajerlik oyunu değerli arkadaşlarım. Aynı EA Sports FC Mobile'de nasıl kart açıyorsanız bu oyunda da aynı o şekilde kart açıyorsunuz. Takımınızı geliştiriyorsunuz. Şehrinizi, stadınızı, tesislerinizi hepsini bu oyunda geliştiriyorsunuz. Aynı zamanda diğer canlı rakiplere karşı lig maçları oynuyorsunuz. Maçlar oynuyorsunuz. Online maçlar oynuyorsunuz. Oyun içerisinde 3 boyutlu görseller de mevcut. Ekranda da gördüğünüz gibi hem kurduğunuz takımı saha içerisinde izleyebiliyor, taktik verebiliyorsunuz, oyuncu değiştirebiliyorsunuz ve istediğiniz gibi takımınıza müdahale yapabiliyorsunuz. Bu oyunun konusu bu şekilde. Peki şimdi gelelim bu oyunun ne zaman çıkacağıyla ilgili bilgilere. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi 3 ay önce bu oyunun ilk betası yani alfa testi yayınlanmıştı.
Birçok cihazlarda sorunlu bir şekilde çalışıyordu. Birçok cihazda da problemsiz çalışıyordu değerli arkadaşlarım. Ve aynı zamanda oyun içerisinde nasıl yükleyebileceğinizi de, yani 3 ay önce çektiğimiz videoda nasıl yükleyebileceğinizi de size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ama şu anda oyun çalışmıyor. Oyun kapalı değerli arkadaşlarım. Ve yeni betaların ne zaman yayınlanacağıyla ilgili de herhangi bir bilgi yok. Gözümüz kulağımız Electronic Arts'a yeni gelecek olan bilgilerde, yeni gelecek olan bilgiler olursa özellikle yeni çıkacak beta ile ilgili size bu konuda da bilgiler veririz. Videolar çeker ve yayınlarız, bilginiz olur. Çıkış tarihiyle ilgili de herhangi şu an net bir tarih yok. Geçmişte Electronic Arts'ın yaptığı bazı oyunlar var. O oyunların betalarına baktığımızda yaklaşık bir yıl beta süren bazı oyunları var. Misal hangisi o? O oyunda Taktiksel Futbol adlı bir oyundu. Geçen sene ilk betası yayınlanmıştı ve bazı bölgelerde şu an oyun erken erişimde. Türkiye'de ise yeni ön kaydı açıldı. Yani ön kaydınızı yapabiliyorsunuz ve taktiksel futbolu ileriki zamanlarda çıktığı zaman direkt yükleyebiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi 3 ay önce ilk betasını, ilk alfa testini yükledik, oynadık ve yaklaşık değerli arkadaşlarım bu oyunda nereden bakarsan tahminimi söylüyorum, bir seneye geçik ya da aşkın büyük ihtimalle beta'da kalacağını düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsanız siz de bu oyunla ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi bize yazabilirsiniz. Dediğim gibi değerli arkadaşlarım, mutlaka bir yerlerde erken erişime düşer. Düştüğü zaman da bu oyunu yine aynı şekilde sizinle paylaşırım değerli arkadaşlarım. Videolarını çeker, sizi haberdar ederim. Bilginiz olsun. Değerli arkadaşlarım, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.